Sabah gelmez, sensiz olmaz.
Sensiz olmaz dedi ama bu sabah sevenleri onsuz uyandı. Gözlerini yaşlı, gönüllerini paramparça bıraktı.
Paramparça.
Saçlarım ak oldu, yaşayamadım.
Söylenecek bir şey yok ya, bizi bize bırakın.
elli dokuz yaşında hayata veda eden Müslüm Gürses bugün son yolculuğuna uğurlandı. İlk tören Cemal Reşit Rey konser salonundaydı. Sevenleri, hayranları, siyasiler ve sanatçılar erken saatlerde salonu doldurdu.
Demişti ki, ya gittiğin yerde mutlu ol ya da kalbimde tahta sahip ol. Ama biz inanıyoruz ki o hem gittiği yerde mutlu olacak hem de bizim kalbimizdeki tahtını koruyacak.
Mevlana'mızın dediği gibi doğmayı gördün ya batmayı da göreceksin diyor.
Salonda Müslüm Gürses'i anlatan kısa bir film gösterildi. Dostları kürsüye çıktı, onu anlattı.
Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş. Tanrı istemezse insan ölmez.
Sanatçının otuz üç yıllık eşi Muhterem Nursa çok bitkindi. Kürsüye çıkamadı, oturduğu yerden konuştu.
Dünyanın en iyi insanını kaybettiğim için çok üzgünüm. Onun gibi bir insan çıkmayacak.
Müslüm Gürses daha on üç yaşındayken Adana'da çıktığı sahneden bugün son kez omuzlarda indirildi. Cenazesi Teşvikiye Camii'ne doğru yola çıkarıldı. O daha yoldayken caminin avlusu mahşer yerine dönmüştü. Cenazesi geldi, izdiham yaşandı. Hayranları ona dokunmak istiyordu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da oradaydı.
Bir halk adamıydı. Yüreğinde insan sevgisi vardı.
Muhterem Nur kalabalıktan bunaldı, camiden çıkarıldı. O da sanatçı dostları da bir kafeye sığınmak zorunda kaldı. Namaz kılındı, Müslüm Baba tekrar omuzlara alındı. Namaz kılındı ama sevenleri Müslüm Gürses'i bırakmadı. Cenaze aracının çevresini sardılar.
Ölene kadar yürüyeceğiz, ölene kadar. Bu candan beden çıkana kadar.
Araç kalabalığın arasından yavaş yavaş ilerleyebildi. Hayranlarının bir kısmı da aracın içinde, tabutun yanındaydı.
Kalabalık zaman zaman yolu kesti.
Bu sevgi anlatılmaz, sadece yaşanır. Başka bir şey diyemiyorum.
Sık sık anonslar yapıldı ama fayda etmedi. Sevenleri cenaze arabasıyla Nişantaşı'ndaki camiden Dolmabahçe'ye indi. Oradan da Beşiktaş'tan Zincirlikuyu'ya kadar yürüdü.
Müslüm Baba hakkını helal et bize.
Yüzlerce hayranı yürürken binlercesi de Zincirlikuyu'daki mezarının başındaydı. Orada da izdiham vardı. Sonunda zor da olsa cenaze mezara indirildi, dualar edildi. Müslüm Baba elli dokuz yaşında dünyaya elveda dedi. Kulaklarda Başbakan Erdoğan'ın dün seslendirdiği şarkı sözlerini bırakarak.
Sev bütün insanları, say bütün insanları, kin gütme, unut gitsin geçmişte olanları. Dürüst ol, insancıl ol, düşün öbür dünyayı.